Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite'a yeni gelen güncellemelere bakacağız. Bakalım mağazaya nasıl şeyler gelmiş. J-Borg mu? Ben, ben, ben bunu hatırlıyorum da. Bunu da hatırlıyorum. Hatta bunun buz küreği bende var. Çok değerli buz küreği. Aa, King Kong gelmiş. Keşke alsaydım. Hı, param yok. Parama bakın arkadaşlar, göstereyim. Aa, marshmallow da alabilirdim. Yeni dansör gelmiş. Ben daha fark etmedim hiç arkadaşlar. Hmm. Christmas, Merry Merry Christmas, Christmas, Merry Merry Christmas, Christmas, uh, Christmas, Merry Merry Christmas. <laughs> O şarkı aklıma geldi. Arkadaşlar bu ne? Şaka mı lan bu? Arkadaşlar ben gittim. bin beş yüz papel ayakkabı aldım da. Bunu da alabilirdim. Bunlardan birini de alabilirdim. Nike bakın. Şunu da alabilirdim. Nike Arm. Bu birazcık benim ayakkabıma benziyor. <clears throat> Ben niye sesimi böyle tutuyorum ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi neler gelmiş ben yokken. Bunu tam biliyordum zaten. Neden bunlar böyle? Ha, bana sana yeni müzikler gelmiş. Galiba. Bu müziği yoktu hatırlıyorum. Arkadaşlar bakın. Ben bunu almıştım. Megastar paketi araba. Bu arabayı Rocket League'de de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bakın karakteri bunu alma, bunu almayı birazcık düşünüyorum. Ama birazcık düşünüyorum. Şimdi gelecek olursak.
Oyun, oyun oynamayacağım. Sadece bir mağazayı kontrol edecektik. Aa, altın tuzu gelmiş. Rocketlik oynuyordum da ben bazen. Arabeski kralı tatlısız. Keforitimde bye bye. Arkadaşlar bakın. Terlik şey, şey terlik diyorum ya. <laughs> Arkadaşlar ayakkabılarıma bakın. Çok güzel. Bu o, o karakterimde de kullanabilirim. Superman'imde kullanıyorum ben. Ama MasterChef'te de kullan MasterChef'te kullanacağım. Arkadaşlar hesabım bayağı değerli. üç yüz dolara satacağız. Daily Planet uçuşu değil bu. Bende nedense iki tane bakın Daily Planet uçuşu adlı şey var. Biri de şurada Daily Planet uç. Bu gerçek Daily Planet uçuyor. Ama arkadaşlar bende öyle bir bug olmuş ki. Burada bir tane daha Daily Planet uçuşu var. Ama bu normal Planet, Daily Planet uçuyor. Arkadaşlar ben bunu takacağım. Ama iskambil merdiveni böyle arkasına da eşyalarımdan kuşanayım. Tüm hesabım üç yüz dolara. Yanında bin beş yüz bir papel geliyor. Size söyleyeyim belki alırsınız hele. Daha tatlı çıkarmadım hesabımı. Çıkardığımda size haber vereceğim. Arkadaşlar ben şundan almam lazım. Bir tane nedense. Bakın. Şu Megastar paketini almayıp şundan alsaydım daha iyiydi. Şundan alsaydım kamyonum da olurdu bakın. Hemen gelip göstereyim. Üst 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 üst. Bayağı üst. Burada değil. Heh. Savaş otobüsü paketi. Bakın. Bunu almalıydım aslında. Aa. <laughs> Arkadaşlar bir anda onu karakter sandım. Tekerleği de veriyormuş.
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Size şuradan sarılıyorum. Arkadaşlar, bir elimde mikrofon olduğu için ayarlayamıyorum. Arkadaşlar, birazcık pırtlattık. Ses geldiyse özür dilerim. Size şu on beş ile ağırlıyorum. İyi günler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.